فَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا قَلِيلٌ. Lakin dünya hayatı ahirete göre çok azdır. Yani biz dünya hayatını şöyle 70-80 sene yaşayan kişi için çok uzun yaşadı diye düşünüyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak katında bunlar çok çok az. Başka bir ayette ne buyuruyor? وَاِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Ey kullarım, sizin saydıklarınızdan tam 1000 sene, yani dünyada 1000 sene sayıyorsunuz ya, benim katımda bunlar ve inne yevmen bir gündür diyor. Cenab-ı Hak katında bu dünya hayatının 1000 senesi Cenab-ı Hak indinde ne kadarmış? Bir gün. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri diyor ki, bir gün fakirleri görüyor böyle efendim yolun ortasında, onların yanına oturuyor. Size diyor müjdeler olsun ki zenginlerden yarım gün evvel cennete gireceksiniz. Şimdi biz yarım günü dünya hayatıyla diyoruz ki 5-6 saat diyoruz değil mi? Halbuki tam 500 sene, ahiret senesiyle 500 sene evvel zenginlerden evvel girecekler. Ama böyle sabırlı bir fakir ise. Cenab-ı Hak <clears throat> dünya hayatını tercih etmeyin buyuruyor. Dünya hayatı böyle bir meta'dır. Fema meta'ul hayatid dünya. Bir geçimlik diyor. Tadımlık. Buna bağlanıp kalmayın. İnnehum yaravnehu ba'ida. Siz diyor onu diyor böyle ahireti uzak görüyorsunuz. Oo, daha çok yaşayacak bu kişi. Daha önünde yıllar var. وَنَرَاهُ قَرِيبًا. Ben çok yakın görüyorum buyuruyor. Dünya hayatını diyor istemeyin. Cenab-ı Hak dünyanın benim nazarımdaki durumunu biliyor musunuz ey kullarım? Bir sivrisineğin kanadı kadar değerli değil. Benim indimde bir sivrisineğin kanadı kadar değerli değil. Eğer değerli olsa kafire bir içim su vermem buyuruyor. Cenab-ı Hak nazarında hani şuradaki bizim dışarıda gördüğümüz çakıl taşları nasıl? Değerli mi? Değersiz. Cenab-ı Hak nazarında da öyle. Şimdi yoldaki bir adam o çakıl taşlarını böyle büyük bir hevesle, hırsla toplasa Nasıl bakarsınız? Takip edersiniz. Ya bu ne işine yarayacak? İşte Cenab-ı Hak nazarında da dünyanın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ey kullarım, dünyada başınıza imtihanlar vereceğim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, imtihan edeceğim. Hayırla, şerle imtihan edeceğim. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. Hayırla da imtihan ederim, şerle de imtihan ederim. Ne demek bu? Hayırla imtihan ederim. Mesela biz hepimiz zenginliği, para, pul, makam, şöhret severiz. İnsan fıtratında, tabiatında böyle bir şey var. Ama o senin için bir imtihandır. Sana zenginliği verdiği zaman Süleyman Aleyhisselam biliyorsunuz, o kadar çok malı mülkü var ki قَالَ رَبِّ هَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِنْ بَعْدِي. Ya Rabbi, benden sonra kimseye nasip olmayacak bir zenginlik ver diye böyle dua ediyor. Süleyman Aleyhisselam'ın hazineleri filmlere de bile konu olmuştur değil mi? O kadar zengin oluyor ki hatta bütün hayvanat emrinde, rüzgarlar emrinde. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ. Süleyman'ın emrine verdik diyor rüzgarları. Bir aylık yolu bir günde geçiyor rüzgarlar onun emriyle. Şöyle bir çeviriyor, bir çeviriyor. Hayvanatı onun emrine veriyor. Hatta Kur'an'da anlatılır Neml suresinde Belkıs'ın diyor tahtını kim getirecek yanıma? Bak Cenab-ı Hak her şeyi vermiş. Her şey. Kâle ifritun minel cinni. Cinlerden bir ifrit. Ene âtîke bihi kable en tekûme min makamik. Ey Süleyman, sen makamından kalkmadan, yerinden kalkmadan ben sana onu getiririm. قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ اَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. İlim sahiplerinden birisi orada diyor ki en yartedde ileyke tarfuk. Gözü açıp kapamadan sana getiririm onu diyor. Bak daha hızlı bu değil mi? Gözünü açıp kapamadan onun tahtını sana getiririm. Arada belki kaç bin kilometre mesafe var. Ne diyor Süleyman Aleyhisselam? Hâzâ min fadli Rabbi. Kâle hâzâ min fadli Rabbi. Bu diyor Rabbim bana verdiği büyük bir ikram.
Yani öyle bir zengin ki sadece mal mülk değil, bütün hayvanat, cinler, şeytanlar. Tabi. وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ. Dalgıç şeytanlar var. Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde. Allah Allah. O kadar çok Cenab-ı Hak ona mal mülk, efendim mahlukattan, cinlerden, ifritlerden, şeytanlardan o kadar çok emrine vermiş ki onun mülküne, onun tasarrufatına öyle bir bahşetmiş ki Süleyman Aleyhisselam ama ne diyor? Hâzâ min fadli Rabbi. Bu diyor Rabbimin ikramıdır. لِيَبْلُوَنِي اَاَشْكُرُ اَمْ اَكْفُرُ. Zenginleşen insan ne yapar? Sapıtabilir. Çok büyük bir risk. Ne diyor? لِيَبْلُوَنِي اَاَشْكُرُ اَمْ اَكْفُرُ. Beni Rabbim bunlarla sınıyor. Yani bu hayır olarak gördüğümüz şeyler var ya, zenginlik olarak, zenginliği hayır olarak görüyoruz ya, çoğumuz öyle görüyoruz. لِيَبْلُوَنِي اَاَشْكُرُ اَمْ اَكْفُرُ. Bununla Cenab-ı Hak beni imtihan ediyor, sınıyor beni. Acaba şükür mü ediyorum yoksa nankörlük mü ediyorum? Demek ki fakirlik de bizim için bir imtihan, zenginlik de bizim için bir imtihan. Hayatta başımıza ne geliyorsa mihnet, meşakkat, hastalık, fakir fukaralık, zenginlik, efendim, sağlık. Hocam sağlık imtihan olur mu? Öyle bir imtihan olur ki sağlık. Tabii. Sağlıklı anında gençler özellikle eğer zinadan, içkiden efendim kendini alıkoyabiliyorsa, ben daha önceki vaazlarımda da söyledim. Bu kişinin, bu gencin ayağının altı öpülmesi lazım. İhtiyar, ya ben zinayı bıraktım artık diyor. Zina seni bıraktı. İhtiyar kişiyle genç kişinin, kuvvetli kişinin durumu aynı mı? Sağlık gitmiş, artık yatalak olmuş. Ben diyor zinayı bıraktım, içkiyi bıraktım. Ha tamam, tevbe et tabii ki. Ölmeden evvel tevbe kabul olur. Ama genç adamın zinayı, içkiyi, Cenab-ı Hakk'ın rızasının hilafına olan her şeyi terk etmesi daha büyük bir şey. İhtiyarlığında hala zinaya devam ediyorsa, bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü Cenab-ı Hak diyor, üç kişinin yüzüne bakmayacak.
La yukellimuhum ve la yehdihim ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyame ve la yuzekkihim. Onların yüzüne bakmaz Cenab-ı Hak. Bakın temizliğe çıkarmaz. Bunlardan birisi de kim? İhtiyar zanidir. İhtiyarlığı halinde hala zinaya devam eden. Demek ki şu beden de bizim için nedir? Bir nimetullah'tır. Ama genç adamın ibadat-ı taata koşması, haramlardan kendisini çekmesi daha da büyüktür. Daha büyük bir şeydir. Rabbim her halükarda haramlardan beri olmayı nasip eylesin. Verilen nimetleri Rabbimizin yolunda kullanabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Her şey bir nimettir. O nimet aynı zamanda imtihandır. O nimet aynı zamanda imtihandır. Zenginlik bir imtihandır. Fakirlik imtihandır. Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de şöyle buyuruyor. Ben azimuşşan bazı kullarıma diyor zenginlik veririm. Çünkü diyor fakirlik verdiğimde isyan edeceğini ben çok iyi bilirim. Onun fıtratını bilirim. Bazı kullarıma tam tersi. Fakirlik veririm. Çünkü diyor zenginlik versem azacağını ben çok iyi bilirim. Çünkü Cenab-ı Hak fıtratı biliyor. Ama sevmiş Cenab-ı Hak. Onun hayrına diyor Cenab-ı Hak. Onun hayrını dilediğimden onu zengin yapmıyorum. Seviyorum o kulu diyor. Bazı kullarıma sağlık veririm diyor. Eğer yatalak yapsam, hastalık versem bu sefer dinden imandan çıkar diyor. İsyan eder. Bazı kullarımı diyor yatalak yaparım, hastalık veririm, sıkıştırırım. Çünkü diyor ona diyor sağlık versem ne melanetler işleyeceğini ben çok iyi bilirim. Ama sevdiği kullar için böyle. O yüzden ya çalışıyorum çalışıyorum iki yakan bir araya gelmiyor demeyin. İki yakanı bir araya getirmiyorsa Cenab-ı Hakk'ın seninle ilgili bir ileride seni rahat ettirmek istediği bir Cenab-ı Hakk'ın bir tefekkürü var. Çalışmayacağız. Dünyaya da çalışacağız, ahirete de çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri öyle buyuruyor. Sizin hayırlınız dünyası için ahiretini terk eden değildir. Ahireti için de dünyasını terk eden değildir. Yarın ölecekmiş gibi ahirete, devamını siz getirin bakalım.
Hiç ölmeyecekmiş gibi.
He?
Hiç ölmeyecekmiş gibi.
Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışın. Müslümanlık çok kolaydır. İslam gibi kolay bir din yoktur. Bakın, Her zaman şöyle bir şey söylüyorum. Bizim en günahkarımız bile dininden şüphe etmez. Ama Hristiyanların en çok ibadet eden rahipleri, papazları bile dininden şüphe eder. Nedenini kim söyleyecek? Çünkü mantıksız dinler. Bizim sarhoşumuz bile dininden şüphe etmez. Değil mi? Ateistleri demiyorum. Kendini Müslüman olarak kabul eden hiçbir kimse dininden asla şüphe etmez. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak bu kafamızın içine aklı monte eden Cenab-ı Hak o akla uygun mantıki bir şekilde bir din bize sunmuş. Ey kullarım, dini mübin İslam'ı yaşamak çok kolaydır buyuruyor. O yüzden Rabbim inşallah rızasına muvafık işler yapabilmeyi, ameller yapabilmeyi nasip eylesin. Rızasının hilafına olan işlerden, amellerden beri eylesin. Neslimizi muhafaza eylesin, çoluk çocuğumuzu muhafaza eylesin. Yaklaşan fitnelerden, gavurların tasallutundan, içimizdeki hainlerden ya Rabbim bizleri beri ve muhafaza eylesin inşallah. Memleketimizi depremlerden, zelzelelerden, afat-ı araziye ve afat-ı semaviyelerden, her türlü görünür görünmez kazalardan, şerlerden Rabbim hıfz-ı emanında eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun.